Yine Nebiler Nebisinden görüyoruz, hakim bize naklediyor. Sahabe-i kiramda öyleleri vardı ki, Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın okunmasına tahammülleri yoktu. Nasıl bir kalp taşıyoruz ki bilmem, Kur'an-ı Kerim okunurken kafirler hakkında söylenen sözler durumumuzu ifade edecek vaziyetteyiz. Allah bizi affetsin. Körler, sağırlar olarak işin üzerine kapanıyor ve abanıyorlar diyor. Körler ve sağırlar olarak. Sanki Kur'an kulaklarına girmiyor. Sanki onlar hiçbir hakikat görmüyorlar ve sanki kalpsiz yaşıyorlar da Kur'an'ın ayat-ı beyinatı karşısında ne duyuyor ne de duygulanıyorlar. Ama ashab-ı kiram öyle değildir radıyallahu anhum. Hazreti Ebu Bekir Kur'an'ın tilavetine, terdadına başladığı zamanda gözyaşları da beraber başlıyordu, hıçkırıkları da beraber başlıyordu. Nasıl başlamaz ki o gökte olan meleği âlâ'nın sakinlerini dahi etrafında pervaz ettiren mukaddes bir kelamdı. O göklerin ve yerin sultanı Allah'ın kelamıydı. O gayb aleminden şehadet alemine uzanmış, insanların arzusunu soran, Mevla'nın isteklerini insanlara bildiren ve insanların Mevla'ya kavuşma yolunu gösteren mukaddes bir kitaptı. Kur'an'da Allah insana konuşuyordu. Kur'an'da Allah insanın kalbine hitap ediyordu. İşte bu mukaddes manaları asıl manasını bilmese bile düşünüyor, hıçkıra hıçkıra ağlıyordu. Kur'an kelamullah'tır. Hak'tan şerefli mahluk olan insana gelmiş bir namedir. Mevlam benim kendisine teveccühüm olan namazımda bunu benim elime veriyor. Bana oku diyor, sana gönderdiğim nameyi ben dinleyeceğim. İşte bu hava, bu anlayış, bu şuur içinde okuyan ağlıyordu, kalbi kalaklar içinde, ıstıraplar içinde çarpıyordu. Ve niceleri vardı ki ashab-ı kiramdan muhaddisler ölen insanları kaydederler. Kur'an-ı Kerim'de bir cehennem ayeti, bir azab-ı ilahi ayeti okunduğu zaman Hazreti Yahya gibi ellerini kulaklarına kapatır, dağlara çıkanlar olurdu. Babası Hazreti Yahya camide olursa şayet minberde Allah'ın azabından bir şey bahsetmezdi. Birdenbire kalbi duracak gibi olurdu. Farkına varamadı bir gün, minberin arkasındaydı. Cehennemi vasfediverdi cemaate, İsrailoğullarına. Allah'ın azabı çok şiddetlidir. Büyüklüğü kadar azabı da büyüktür. Büyüklüğüyle ve azabıyla sizi tehdit ediyor. Kim bilir neler söylediyse birdenbire caminin içinde bir feryat, bir bağırma, bir kendini yere atma görüldü. Eyvah, Yahya buradaymış dedi. Babası ondan saklıyordu Allah'ın emirlerini böyle ağırlığıyla anlatırken. Günlerce dağlarda dolaştı, onu içeriye alamadılar, eve getiremediler, döşeye gelip uzanmadı, sofranın başına oturmadı. İnsanın kalbine o kalbi işba edecek şekilde Mevla duyurulursa, şu muvakkat ömürde hayatın hesabını vereceğin bir gün sana duyurulursa, Gözünü açıp kapamadan kulağına giren bütün havanın titreşimlerine kadar her şeyin hesabını vereceğin, muhasibin Allah olduğu bir günde ona hesap vermeyi düşünürsen ürperecek ve titreyeceksin. İşte birisi böyle bir azabı ilahi ayetini, Cenab-ı Hakk'ın azabını anlatan bir ayeti duyunca evine kapandı, artık dışarıya çıkmadı. Resul-i Ekrem sordu, bizim o delikanlı nerede dedi. Hakim ve Beyhaki naklediyor bunu. Dediler ya Resulallah, işte son günlerde durumu şuydu, cehennem yanında anıldı mı yıkılıyordu, Allah'ın azameti kendisine anlatıldı mı yıkılıyordu ve sonra da bir daha evinden çıkmaz oldu, görünmez oldu. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam kalktı, kapısına kadar gitti onu. O Allah'a müteveccih ibadetü taattaydı. Evladı iyalinden de bir bakıma itizal etmiş, kendisini ibadetü taata vermişti. Muvazene olsun diye naklediyorum bunu. Kim olabilir ki böyle? Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam geldi, seni görecek, ziyaret edecek deyince çok heyecanlandı delikanlı. Ben kim? Allah'ın peygamber ayağıma geliyor. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam içeriye girdi. Onun o mübarek haliyle Cenab-ı Hakk'a teveccüh etmiş. Hilal hayal olmuş. Maddeten erimiş fakat manada abide haline gelmiş. Şayet insanın insana taabbüdü, insanın insan karşısında serfuru etmesi, bir insanın başka bir insanı büyük görmesi, ona secde etmesi küfürdür, haramdır. Eğer bir insanı abideleştirme, karşısında tazim duyma, tebcil etme gerekirse, o delikanlıya bu işin yapılması gerekirdi. Ama İslam bunu haram ettiği için olmayacak. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam nurdan abide haline gelmiş bu delikanlıyı sinesine bastı. O, o esnada kupkuru ve sopsoğuk bir halde Resul-i Ekrem'in ayaklarına doğru yıkılıverdi. Çoktan mukaddes ruhu uçmuş gitmişti. Daha Resul-i Ekrem'e temas eder etmez. Allah'a teveccüh etmişti, Resul-i Ekrem'in kucağında da ruhunu Allah'a teslim ediyordu. Adresini bırakmıştı Resul-i Ekrem'e. Herkesin acaba Hazreti Muhammed nerededir dediği mahkeme-i kübrada Resul-i Ekrem onu arayacak ve bulacaktı. Kucağında ruhunu Allah'a teslim eder, o benimdir diyecekti ya Rabbi. Adres bırakacaksın, kendini tanıtacaksın, günde birkaç defa hatırlatacaksın, birkaç defa hatırlayacaksın, birkaç defa adı cansızlara can getiren, kurumuş ölmüş kemikleri hayata kavuşturan Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın adına da kurban olayım, tadına da kurban olayım, yadına da kurban olayım. Adını anacaksın, adının anıldığı yerde ölmüş şeyler hayata kavuşur. Anacaksın, sen anacaksın ki o da seni ansın orada. İşte bu anma bir adres bırakmadır. Ben ya Resulallah şu durumdayım, şuradayım demektir. Ben ki mücrimim, ben ki günahkarım, sen ki sultansın, ben ki kapında hav hav ederim, sen ki benimle av avlarsın, lütfet beni de beraber götür. Ne hoş der. Bu noktada hissi dahi olsa demeden geçemeyeceğim.
Cami, Ashab-ı Kehf'in köpeğinin durumunu serrişte ederek Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a dert yanar. Nasıl dert yanmayacaksın ki tabibül kuluptur. Kalplerin doktoru, kalplerin hekimi odur. Benim kalbimi o tedavi etmezse kim edecek? Ya Resulallah, şibaşet künseki ashab-ı kehf, dahili cennet şevem der zümre-i ashab-ı tu. O revet der cennet, men der cehennem keyrevat. O seki ashab-ı kehf, men seki ashab-ı tu. Nasıl olur ya Resulallah diyor, Ashab-ı Kehf'in bir köpeği vardı, onlardan ayrılmadığı için onlarla beraber cennete girecek. Senin de bir ashabın var, ben de senin ashabın köpeğiyim. Senin ashabın cennete girerken ben nasıl kalırım dışarıda der. Bunu cami söyler. Allah lütfederse, bizi Allah Resulü'nün ashabını ashab-ı kehfe değil, köpek ederse, siz bilmem kabul eder misiniz? Ben cana minnet bilirim bunu. <laughs> Beni köpek ederse, arkasından gel gel derse, bunu cana minnet bilecek, koşa koşa sevinç ve sürur içinde cennete gireceğim. Cenab-ı Vacib-ül Vücud bizi cennete koysun. Cenab-ı Vacib-ül Vücud bizi cehennemden korusun. Bizi masum ve mahfuz buyursun. Mümin kalbinde haşyetin, saygının bu muadelesini kurarken aynı zamanda bir ümit de içinde belirecek. Yıkılsa, dökülse, perişan olsa, başka kapı bilmediği için sadece ve sadece Mevla'ya teveccüh edecek. Fert teveccüh etme mecburiyetinde olduğu gibi aile teveccüh edecek, cemaat teveccüh edecek, millet teveccüh edecek. Fertleri yıkılmış, dökülmüş, perişan olmuş, aileleri harap olmuş ve milletleri harap olmuş bir cemaat haline geldik. İslam cemaati. Kemmiyet ve sayı itibariyle, kelli itibariyle yedi yüz milyona balik büyük bir cemaat. Ama ne acı ki dünyanın her yerinde Kur'an raftadır. Dünyanın her yerinde Hazreti Muhammed ara sıra hatırlanmaktadır. Dünyanın her yerinde Kur'an'ın manası anlaşılmamaktadır. Bir cemaat vardır yeryüzünde ama nasılsa Allah affetsin, cemaatta kusura bakmasın, cemaat gibi bir cemaattır, cansız bir cemaattır. Mevla ölüden diriyi, diriden ölüyü çıkarır. Mevla azizi zelil yapar, zelili aziz yapar. Zillete düştüğümüz zaman bizi aziz yapmasını diliyoruz, aziz etsin bizi. Ölü hale geldik, ihya edebilir bizi, lütfetsin, bizi hayata kavuştursun. Dokuz asır tevhide hizmet etmiş bu milleti, bu asil milleti yeniden tevhidin bayraktarı haline getirsin, aziz kılsın, ümmeti Muhammed'in imdadına koştursun inşallah Teala.
Evet, milletlerin içinde ümit belirecek. Her millet, her cemaat Allah'a teveccüh edecek. Ama fertler teveccüh ederse millet teveccüh etmiş olacak. Efradı günahlardan mürekkep, mükemmel, salim ve salih bir bina tasavvur edilemez. Efradı günahlardan mürekkep bir millet salim ve salih tasavvur edilemez. Cemaatin salahı fertlerin salahına bağlıdır. Fertler sağlam ise cemaat sağlam olacaktır, millet sağlam olacaktır. Fertlerin içinde rüşvet cari ise, fertlerin içinde faiz cari ise, fertlerin içinde ihtikar cari ise, fertlerin içinde zina, hırsızlık, ahlaksızlık cari ise, fertlerin içinde duygusuzluk cari ise, o cemaat ahlaksız cemaattır, o cemaat faizci cemaattır, o cemaat muhtekir bir cemaattır. Öyleyse cemaatimizin, milletimizin saadet ve selametini, sıhhatini düşünüyorsak, fertler halinde sıhhat kazanmaya bakmalıyız. Cemaatimiz için, milletimiz için, gelecek nesiller için, milletimizin istikbali için bunu yapma mecburiyetindeyiz. Bu da bir taraftan bizi kamçılayan, Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin kucağına iten korku endişemizi sarsarken, dehşetinden biz sarsılırken, beri taraftan sığınacağımız bir yer arıyoruz. Melce ve mence olarak Cenab-ı Hakk'ı buluyor, ona teveccüh ediyoruz. O bize şöyle diyor: Yebne Adem, ey insanoğlu, eğer bana dağlar ağırlığında hatalarla dahi gelsen, eğer bana şirk koşmamış olarak geldiysen, ben sana o kadar mağfiretle mukabele edeceğim. Sen yığın yığın günahlarla, ummanlar gibi günahlarla bana gelsen, el verir ki bana eş ortak koşmayasın. Mabudu mutlak olarak sadece ve sadece beni tanıya, benim karşımda serfuru edesin. Ben o kadar sana mağfiretle mukabele ederim diyor. İşte seni böylesine iltifatla, böylesine rahmetiyle istikbal eden, dönüşüne lebbeyk kulum diyen Mevla-i Müteala teveccüh edersen, muvazeneyi, muadeleyi kurmuş olacaksın. Cenab-ı Hak bu korku, saygı ve reca, ümit muvazenesini, muadelesini kurmaya bizleri muvaffak kılsın inşallah Teala. İslami hayatımız buna bağlıdır muhterem Müslümanlar. yirminci asrın laubali insanı, Allah'a karşı saygılı olmayı becerdiği, başardığı an inşallah Teala işin yarısını halletmiş olacaktır. Ve bir taraftan da alabildiğine korktuğu, dehşete düştüğü, temelinden sarsıldığı dakikalarda yine ona merhamet edecek, medet edecek, elinden tutacak, Mevla'nın bulunduğuna inanarak onun kapısına giderse tam muvazene muadele kurulmuş olacaktır. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın yolu budur. Sahabe-i kiram radıyallahu anhum hazaratının yolu budur.